İstanbul'un silüetinde yeni bir imza var. Göğe yükselen, çelik ve betonla örülmüş bir mühendislik harikası. Çamlıca Kulesi. Toplam yüksekliği deniz seviyesinden tam 587 metre. Bu, onu Türkiye'nin en yüksek yapısı yapıyor. Ve sadece uzun değil, akıllı bir kule. İnşaatı 2016'da başladı. Yerli mühendisler, yerli firmalar tarafından tasarlandı ve 5 yılda inşa edildi. Maliyeti yaklaşık 55 milyon dolar. Eskiden İstanbul'da gökyüzüne saplanmış yüzlerce çirkin radyo TV vericileri vardı. Artık hepsi tek bir noktada, bu kulede birleşti. İçinde tam 53 kat var. Hızlı asansör 1 dakikadan kısa sürede 39. kata ulaşıyor ve sizi İstanbul'u 360 derece görebileceğiniz bir seyir terası karşılıyor. Dönen bir restoran ve manzaralı bir kafe. Boğazın üzerinde çay içmek artık bir hayal değil. Kule depreme ve rüzgara dayanıklı özel sistemlerle inşa edildi. Yüksek rüzgarda esneyerek enerjiyi dağıtıyor. Tıpkı dev bir canlı gibi. İstanbul semalarına yazılmış bir mühendislik şiiri. Sizce bu kule yurt dışındaki mühendislik eserleriyle yarışır mı? Yorumlara yazınız.